Herkese selamlar. Bugün sizlere AYT'nin 18. sorusunu çözeceğim. O meşhur logaritma sorusunu. Soruya bir bakalım. Bize diyor ki A, B, C ve D birbirinden farklı pozitif gerçel sayılar olmak üzere A, B, B kümelerini vermiş. 3 tane öncülümüzü vermiş. Buna göre diyor ki A kare artı B kare, C kare ve D karenin toplamını soruyor bize. Şimdi sayın arkadaşlar, soruya baktığımız zaman aslında zor gibi görünüyor. Evet, zor bir soru. Şimdi ama şu yorum yapmamız gerekiyor. Şimdi ikinci öncüle baktığımızda ve birinci öncüle. Birinci öncül diyor ki 3 tane ortak eleman olmalı. İkinci öncül diyor ki çarpımları 7 bölü 5 olmalı. Tamam, yazalım. A çarpı B çarpı C çarpı D. Ne olmalı? 7 bölü 5 değil mi? Ve bu verdiğim değerler üçünün ortak olmasını sağlamalı. Şimdi ben 7 bölü 5'e nasıl ulaşabilirim? Direkt aslında 1 çarpı 7 bölü 5 şeklinde de ulaşabilirim. Veyahut şöyle de düşün, 14 bölü 10 gelebilir. Sadeleştirdim, 7 bölü 5 olabilir değil mi? Ama ben kolaylık ve basit olması açısından A'nın 1 olduğunu diyeyim, D'nin de 7 bölü 5 olduğunu desem. Bakın çarptım. 7 bölü 5 oldu mu? Oldu. O zaman B çarpı C'nin de 1 olduğunu söyleyebilir miyim? Söylerim. Hiçbir engel yok aslında. Şuraya yazalım. B çarpı C'nin 1 olduğunu, B gördüğüm yere de 1 bölü C yazabilirim. Veyahut C gördüğüm yere 1 bölü B yazabilirim. Şimdi aslında ikinci öncülü tamamlamış olduk. Peki o zaman A ve D'yi yerlerine koyalım. Logaritma 2 üzeri 1, logaritma 1 bölü 2 üzeri 1. Buralara daha dokunmadık. Logaritma 2 üzeri D, logaritma 1 bölü 2 üzeri, şurası 7 bölü 5, şurası da 7 bölü 5. Tamam mı? Şimdi zaten bunlar birbirine eşit olacak. Logaritmanın üst tarafında keza şöyle hatırlatalım hemen. Logaritma A üzeri 1 eşittir 0 olduğunu biliyoruz. Buna dayanarak ben durumların ikisinin birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geldik. Son öncülümüzü inceliyoruz. A'nın 1 olduğunu, B'yi olduğu gibi bıraktım. C gördüğüm yere 1 bölü B yazabilirim. Artı 7 bölü 5. Neye eşit? 38 bölü 5'e eşit mi? Tamam, çok güzel. Şimdi bundan sonrası direkt aslında toplama ve çıkarma işlemi. 7 bölü 5 artı 1'den 12 bölü 5 artı B kare artı 1 bölü B eşittir 38 bölü 5 geldi mi? 12 bölü 5'i karşıya atalım. B kare artı 1 bölü B attık karşıya. Ne geldi? 26 bölü 5 geldi mi? Şimdi burada B'nin aslında ne olduğu çok aşikar. Bakın şöyle direkt aslında eşitlediğim zaman şöyle ve şöyle. Bakın B'nin 5 olduğu gayet aşikar değil mi? B yerine 5 koyalım. 5'in karesi 25 artı 1'den 26. 26 bölü 5 sağladı. C de o zaman ne olacak? 1 bölü 5. Şimdi sevgili arkadaşlar yerlerini koyup bir bakalım. Şimdi ne dedik? Şu kısmı silelim o zaman. Daha güzel yazalım. Dedik ki logaritma 2 üzeri 1 logaritma 1 bölü 2 üzeri 1. Bunlar 0 zaten. Geldik logaritma 2 üzeri b dediğimiz 5'ti. Logaritma 2 üzeri c dediğimiz 1 bölü 5 değil mi? Tamam. Logaritma 2 üzeri 7 bölü 5 şurası. Geldik. Buraya devam ediyoruz. Logaritma 1 bölü 2 üzeri 5 Virgül logaritma 1 bölü 2 üzeri 1 bölü 5 virgül logaritma 1 bölü 2 üzeri 7 bölü 5. Şimdi burada eşit olanlar hangileri onu gösterelim. Bakın eşit olanlar bu, bunlar 1. Zaten buradan sıfırlar geliyor. Bunlar birbirine eşit. Şimdi eşit olanlar aslında bakın şunlar ve bunlar logaritma kurallarından bu ikisi birbirine eşit oluyor. Bakın birinci öncülde tamamlamış olduk. Aynı şekilde ikinci öncülü ve üçüncü öncülde bu şekilde tamamladık. Gördüğünüz üzere. Peki artık son işlemim kaldı. Son işlemi de yapabilirim değil mi? Şu üst kısmı silelim. A'yı, B'yi, C'yi, D'yi biliyorum. A dediğim 1'di. 1'in karesinden 1. B dediğim 5'in karesinden 25. C dediğim neydi? 1 bölü 5'ten 1 bölü 25. Hı hı. Artı. Aynı şekilde 7 bölü 5'ten de 49 bölü 25. Tamam. Toplayalım. Ne geliyor? 26 artı 50 bölü 25.